Biliyorsunuz ilim adamının 5 tane özelliği var. Nedir bu 5 tane temel özellik? Birincisi, alim olan zat kuvvetli bir hafızaya ihtiyaç duyar. İkincisi, bu hafızayla kuvvetli bir ilme ihtiyaç duyar. Üçüncüsü, bu ilmi sunmak için kuvvetli bir hitabete ihtiyaç duyar. Dördüncüsü, ilmiyle amel etmeye ihtiyacı vardır. İlmiyle amil olmaya. Beşincisi de istinadır. Zaten Kur'an-ı Kerim'de peygamberlerin hikayeleri anlatıldığında biz bakıyoruz ki bütün peygamberlerin ortak özellikleri nas'tan minnet etmemeleri, anlattıklarını böyle Allah için, sırf lillah için anlatmaları, kimseye boyun eğmeyecek, yüz suyu dökmeyecek bir duruşta olmaları. İmam-ı Azam da hikayesine zaten tüccar olarak başlamıştı. Sonra sermaye iş ortaklığıyla bunu ortaklarıyla devam ettirdi ömrünün sonuna kadar. Hem bütün o saydığım talebelerini kendisi finanse etmiştir, hem de bazı borcu olan, işte paraya sıkışık olan alimleri el altından o borçtan kurtarmıştır. Kendisi bu konuda böyle emsalsiz birisi. Bir alim zatı hapse düştüğü için, o borcundan dolayı borcunu ödeyemediğinden hapse düştüğü için hapisten bu şekilde kurtardığını çevresindeki kişiler bize anlatıyor.